Ben bir çay alayım mı ya o sırada? Abi şöyle yapayım. Melih, sadece İstanbul'u koysana.
Ha.
Sadece İstanbul'u koy. Onur gelince başla. Ben çay alacağım şimdi. Bana verme lobi.
Lobiyi ona vereceğim ve gelince söyleyecek bak, hazır ol.
Ne oldu abi?
Gel benim o.
Neredesin Onur ya?
Benim daha oyun yeni açıldı.
Donate sesi bile ya. Ben sana demedim mi dayı bana verme diye?
Hayır, bana verdi.
Geldiğim için mi verdim peki?
Abi sen bana ver demedin mi?
Sadece İstanbul yap, Onur gelince grubu bana ver dedin.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Bir sikim. Bu adam hiçbir sikim anlamıyor. Grubu bana verme. Oyunu başlat dedim.
Ver dedim.
Abi ver dedin. Ver dedin abi.
Onur da öyle oluyormuş bak.
Sus abi. Okey.
Bana bir şerif atsanıza.
Bunun yayına gitmesi problem olur diye öyle.
Açtın mı sesi?
Başlayınca atacağım.
Melih Bakırcı gibi beslen. Öğlen
Akşam 5 tane tost.
akşam 1,5 nohut, 1,5 pilav, bir bardak, dikkat et yalnız, bir bardak çorba.
Bir bardak tost.
Çorba.
Bir bardak bardak pasta.
Gece bir paket cips, bir paket cips, bir bardak soda ve 3 bardak su.
Hadi 3 facecam'li yayın.
3 facecam. Valla biz yapıyorduk Melih'le çok ya onu.
A arkası. A arkası da var abi. B de var, A arkası da var.
All missiles away.
Mid galiba ama.
148 reis.
Mid kanka.
Okey. Sağına ben bakıyorum şu an.
Duvardan vurdu ya. Şerefsizlik.
Okey, aynı anda pick.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Aa, nereden vurdu?
Bir tane daha var üstte. Aa, adam hızlı girmiş. Bir tanesi midde hala. Aldık mı?
Tejo şerifim var mı reis?
Aldık.
I need a drop.
Ne oynanabilir? Uçayım mı B'den?
Pompalı oynayacaksan bende Oni Baki var.
Evet.
B arkası boş. Çok da güzel uçtuydum ya. İlk defa böyle uçtum biliyor musun?
Ulti var reis, biliyorsun.
Oo.
All missiles away.
Sonraki turu var değil mi? Bir tur daha. Abi bunu böyle
Klibi, abi klibini aldım bunu.
Tejo şerif varsa atabilir.
Direkt mid oynayacak.
65.
Spike down B.
All missiles away.
Bomba burada.
Anıl üstten sık.
Ya abi.
Last player standing.
Abi boost yapmışlar bir de ya.
Before the switch.
Orospu çocukluğu sebep.
Kim at ya?
Abi ben öleceğim.
Anıl ölürsem al bunu.
All missiles away. Ammunition.
Burası var.
You will not kill my ally.
Kaldırdı abi içeriği. Abi Sage'i raporlayın. Bu kadar söylüyorum.
Spike planted.
Görürsünüz birazdan.
Los Guayos.
Raporlamayın abi. <laughs> Artık lan olur.
Allah kahretsin seni.
Gel benim düşlerim.
Yapar abi.
Şey vardı ya geçen seneki. Yemek yiyelim gel. <laughs> Bir karşı. Garson bir tane. <laughs>
Bir tane
Şey vardı ya, astrolog vardı ya geçen sene.
alakarte, alakarte.
Geçen sene Fener şampiyon olacak diye astrolog vardı ya.
Aha.
Sonra videosu çıktı. Allah sizin hepinizin anasını.
Kör atıyorum. Gir kör atıyorum gir.
Gücü yeter abi, yapabilir yani.
Ananı sikim al tab attım.
All missiles away.
Amına koyayım. <laughs> Abi.
One enemy remaining.
Baksana ona.
Bu
Baitledim. Pardon ha.
Ay ne o?
Tamam şöyle yapalım, al bunu. Al bunu.
Var mı? Yok.
Var.
Var. <clears throat> Abi sayda flash at. Uçacağım. Deneyeceğim yani. Şuradan flash at.
Harbi mi? Buradan atıyorum.
Şuradan flash. Oradan değil.
Hayır uzaktan.
Şuraya ben şu kutuya çıkacağım. Kutuya çıkacağım önce dur.
Abi o yaptı.
Ananı sikeyim.
O yaptı.
Ananı sikeyim. <laughs> Önümde bir şey belirdi, çok korktum.
Onlara bak abi. Attım.
One enemy remaining.
That's the job.
Yalan.
Match point.
Bu aşktan ötesi.
Raze Vandal atsana.
All missiles away.
Silah çok sarsılıyor lan.
Korusana abi.
Normalde böyle mi?
Onun canı bir. Base geliyor, base geliyor.
2-2 sıksana. Tak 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 diye.
3-3.
Sıktı.
Neyse adamlara niye yalan info veriyorsun ki?
Seni buranın canı 10 da abi. Odin yavaşlatmıyor değil mi bu oyunda?
Ammunition.
Ananı sikeyim, atladığım yere bak.
All missiles away.
Ultisi var için.
Keşke ben alsam.
İnşallah beni alır.
Melih alacak zaten.
Ananın amı flash atarken.
<clears throat>
Abi nereden biliyor da flash atarken pikledi ya?
Kimseyi alamadı ya.
Market kanka.
Şurayı sıksan abi, tam şurayı sık.
One enemy remaining.
Şu tarafa.
Çıkmış marketten, Anıl haberin olsun.
Almış mı alacağını?
Çıkmamış. <laughs>
Attackers win.
You want the fairy tale ending?
Selamünaleyküm.
Ünlem klip 5 yazan açtı.
Vurmuşsun mu abi?